Bir erkeğin zihnine derinlemesine dokunabilmek için bazen kelimelerden fazlasına ihtiyaç vardır. İnsan zihni, özellikle de Carl Gustav Jung'un tanımladığı gibi, yalnızca mantıksal düşüncelerden ibaret değildir. Bilinç dışı, arketipler ve kolektif hafızanın taşıdığı semboller, ilişkilerin görünmeyen ama en güçlü yapı taşlarını oluşturur. Bir erkeğe yatakta fısıldayacağın bir cümle basit bir söz gibi görünse de, eğer doğru duygusal köklere bağlanırsa, onun ruhunda yankılanan bir şarkıya dönüşebilir. İşte tam da burada Jung'un psikolojik bakış açısı devreye girer. O der ki, insanın ruhu iki katmanlıdır. Biri bireysel bilinç dışı, diğeri ise kolektif bilinç dışı. Bireysel bilinç dışında erkeğin çocukluk anıları, unutulmuş korkuları, bastırdığı arzuları vardır. Kolektif bilinç dışında ise insanlığın binlerce yıldır taşıdığı semboller, kahraman figürleri, anne, baba, sevgili imajları vardır. Senin sesin, bedenin, sözlerin, onun zihninde bu imgelerle birleştiğinde, bir erkek için sıradan bir sevgili değil, adeta hayatının merkezine yerleşen bir figür haline gelebilirsin. Bir erkeğe seni bırakmamasını sağlayacak şeyi vermek, aslında ona kendisini göstermekle mümkündür. Jung'un anima ve animus kavramlarını hatırlayalım. Jung'a göre her erkeğin içinde bir anima yani kadınsı ruh imgesi vardır. Bir kadın erkeğin animasını harekete geçirdiğinde erkek onu sadece bir partner olarak görmez, ruhunun tamamlayıcısı gibi hisseder. Yatakta ona fısıldayacağın bir söz yalnızca kulağına değil, onun içindeki animaya seslenmelidir. Örneğin ona "senin yanında kendimi tamamlanmış hissediyorum" dediğinde bu söz sadece hoş bir cümle değildir. Onun zihninde bilinç dışında taşıdığı tamamlanma arzusunu uyandırır. Çünkü hepimiz bilinç dışımızda eksik parçalarımızı ararız ve aşkta bulduğumuz kişiyi çoğu zaman bu eksik parçaların sembolü olarak görürüz. Düşün ki bir erkek çocukken annesinin bakışından, sesinden, sevgisinden aldığı bir duygu vardır. O duygu güven ve kabul edilme ihtiyacının köküdür. Yetişkin olduğunda her ne kadar güçlü ve bağımsız görünse de bilinç dışında hala o anne imgesinin yankıları vardır. Senin şefkatin, beden dilin, hatta yatakta söylediğin küçük bir söz bile onun zihninde annesinden aldığı koşulsuz sevgiyi yeniden uyandırabilir.
İşte o zaman seni yalnızca bir kadın değil, güvenin, huzurun ve tamamlanmanın kaynağı olarak görmeye başlar. Bu noktada erkek seni bırakmak istemez çünkü seni bırakmak kendi ruhunun köklerinden kopmak gibi gelir. Bazen en etkili sözler en basit olanlardır. Jung'un da dediği gibi bilinç dışı sembollerle konuşur. Ona fısıldayacağın "senin yanında güvendeyim" cümlesi erkeğin içindeki kahramanı uyandırır. Erkek arketipi çoğu zaman koruyucu, savaşçı ve rehber figürlerle özdeşleşir. Senin güvenlik ihtiyacını dile getirmen, onda "ben bu kadın için vazgeçilmezim" duygusunu yaratır. İnsan ruhunda vazgeçilmez olma hissi en güçlü bağlardan biridir. Çünkü erkek kendisini değerli hissettiren kadına tutkuyla bağlanır. Onu kahramanlaştırdığında, senin gözünde özel bir yer kazandığını hissettiğinde seni kaybetmek düşüncesi dayanılmaz olur. Bir hikaye hayal et. Ormanda yalnız yürüyen bir adam var. Yolu kaybolmuş. Gecenin karanlığı çökmüş. Soğuk iliklerine kadar işlemiş. Derken karşısına bir ışık çıkıyor. O ışık sadece yolu aydınlatmıyor, aynı zamanda kalbine de sıcaklık veriyor. O adam artık o ışığı kaybetmek istemez. Çünkü o ışıkla birlikte kendisini de bulmuştur. İşte senin fısıldadığın sözler, erkeğin karanlık bilinç dışında beliren bu ışık gibi olabilir. Sen onun için yönünü bulduğu, içindeki korkuları yatıştırdığı bir kaynak olduğunda seni bırakmak kendi ışığını kaybetmek gibi gelecektir. Carl Jung'un gölge arketipine de bakalım. Her insanın içinde bastırdığı, görmek istemediği, sakladığı bir karanlık yan vardır. Erkek için bu gölge çoğu zaman korkular, yetersizlik hisleri ve zayıflıklarını gizleme çabasıdır. Eğer sen onun gölgesine dokunabilir, ona karanlık yanlarıyla da kabul edildiğini hissettirebilirsen, aranızda sarsılmaz bir bağ oluşur. Ona fısıldayacağın "ben seni her halinle seviyorum" sözü, gölgesini kabullendiğini hissettiren güçlü bir mesajdır. Böyle bir kabul erkek için nadirdir ve eşsizdir. Çünkü dış dünyada çoğu zaman güçlü görünmeye zorlanır, zayıf yanlarını saklamak zorunda hisseder. Senin yanında maskesini çıkarabilmek onun için bir özgürleşmedir. O özgürlüğü bir kez tattığında ondan vazgeçmek istemez.
İnsanın bilinç dışı yalnızca bireysel deneyimlerle değil, kolektif hafızayla da beslenir. Binlerce yıldır süregelen hikayeler, masallar, mitler, erkeklerin zihninde kahramanlık, kadınların zihninde ise rehberlik ve sevgi imgeleri yaratmıştır. Bir kadın, erkeğe bilinç dışı düzeyde bu kadim hikayelerin kahramanı olduğunu hissettirdiğinde, erkek için ilişki artık sadece iki kişi arasındaki bağ değil, bir mitin yeniden canlanmasıdır. Senin sözlerin onun için bir masalın, bir destanın parçası haline gelebilir. Ve insanlar ruhlarını derinden etkileyen masalları unutmaz. Erkeklerin ruhunda derinlerde saklı duran bir başka unsur da Jung'un persona kavramıdır. Persona, yani toplumun önünde taktığımız maskeler, erkeğin dışarıya gösterdiği güçlü, sağlam ve çoğu zaman duygusuz görüntüdür. Ama her maskenin ardında gizlenmiş bir kırılganlık, bir ihtiyaç ve bir özlem vardır. Eğer sen o maskenin ardına geçebilir, erkeğin en derin özüne dokunabilirsen, seninle kurduğu bağ diğer herkesle kurduğu bağlardan farklı olur. Yatakta ona fısıldadığın bir cümleyle "Bana hiçbir şey saklamana gerek yok" dediğinde aslında onun maskesini nazikçe çıkarmasına izin vermiş olursun. Ve erkek bir kez maskesiz kabul gördüğünde o güvenin kaynağını bırakmak istemez. Bir başka açıdan bakarsak Jung'un semboller üzerine söylediği bir şey çok önemlidir. Semboller kelimelerden daha güçlüdür çünkü bilinç dışının dilidir. Bir erkek için senin sesin, bir kokun, dokunuşun veya söylediklerin onun zihninde bir sembole dönüşür. Mesela ona fısıldadığın "sen benim tek limanımsın" sözü onun için sadece bir cümle değildir. O söz, fırtınalı denizlerde güvenli bir kıyıyı sembolize eder. Böylece sen onun hayatındaki güven limanı haline gelirsin. Ve fırtınalı denizlerde yol alan bir gemi, güvenli limanını kaybetmek istemez. Bazen insan en çok kendi içindeki yaralarla bağ kurulduğunda sevilir. Bir erkeğin kırılganlıklarını kabullendiğinde onun içindeki çocuğa da dokunmuş olursun. Yatakta kulağına fısıldayacağın "sana güveniyorum, olduğun gibi seviyorum" sözleri, onun içindeki o kırılgan çocuğun yıllardır duymak istediği cümledir. Çünkü çoğu erkek büyüdükçe duygularını bastırmayı, güçlü görünmeyi öğrenir ama o çocuk hiçbir zaman kaybolmaz. Seninle birlikte içindeki çocuğun yeniden güvende olduğunu hissetmesi onu sana daha da bağlar. Bu yüzden seni kaybetmek, kendi masumiyetini kaybetmek gibi gelir.
Şunu da unutma, Jung, hayatın anlamını bireyleşme süreciyle açıklar. Yani insan kendi özünü bulmak, kendi ruhunun bütünlüğüne ulaşmak ister. Bir kadın olarak sen, bir erkeğin bireyleşme yolculuğunda ona eşlik eden rehber figür olabilirsin. Senin fısıltıların sadece bir tutku anının süsü değil, onun ruhsal yolculuğunda bir işaret taşı olabilir. Ona "sen benim yolumu aydınlatıyorsun" dediğinde aslında onun yolculuğunda rehber olduğunu hissettirirsin. Bu da seni sıradan bir sevgili değil, hayatındaki en derin yol arkadaşı yapar. Ve yol arkadaşından vazgeçmek, yolunu kaybetmek demektir. Bir başka metafor düşünelim. Bir erkeğin kalbi büyük bir kitap gibidir. Sayfaları kalın, bazısı tozlu, bazısı hiç açılmamış. Senin sözlerin ise o sayfaların arasında gizlenen anlamı ortaya çıkaran bir işaret fişeği gibidir. Seninle birlikte açılan sayfalar hayatında ilk kez gerçekten okunan satırlara dönüşür. O yüzden senin varlığın, onun için kendi kitabını anlamak, kendisini tanımak demektir. Böyle bir keşfi sağlayan kadını bırakmak, hayatının anlamını yarım bırakmak gibi olur. Ve tüm bunların sonunda şunu bil. Erkeğe seni asla bırakamayacağı bağı kurduran şey, yalnızca şehvet ya da fiziksel bağ değildir. Onu seninle tutan, Jung'un da altını çizdiği gibi ruhunun derinliklerinde yankılanan semboller, arketipler ve bilinç dışı bağlardır. Senin fısıltıların onun kahramanlığını uyandırır, gölgesini kabul eder, maskesini düşürür, içindeki çocuğa şefkatle dokunur ve bireyleşme yolculuğunda ona ışık olur. Böyle bir bağ kurulduğunda seni bırakmak demek, kendi ruhunun en değerli parçalarını kaybetmek demektir. Ve insan kendi ruhunu kaybetmeyi göze almaz. Erkeğe seni asla bırakamayacağı bir bağ kurduran şeyin özünde, Jung'un işaret ettiği derin psikolojik dinamikler yatar. Onun bilinç dışına dokunan, kahramanlığını uyandıran, gölgesini kabul eden, maskesini düşüren, içindeki çocuğu şefkatle kucaklayan ve bireyleşme yolculuğunda yanında duran bir kadın olmak, sıradan bir ilişkiyi zamansız bir bağa dönüştürür. Yatakta fısıldayacağın küçücük bir söz bile bu derin bağların anahtarı olabilir. Çünkü sözlerin yalnızca kulağa değil, kalbin en derin odalarına işlenir.
Ve bir kez ruhuna işlediğinde seni bırakmak artık mümkün olmaz. Çünkü sen onun için sadece bir sevgili değil, varoluşunun vazgeçilmez anlamı olmuşsundur. İşte bu yüzden erkeğin kalbine ve ruhuna dokunan kadın onun hayatında ebedi bir iz bırakır. Tıpkı bir melodi gibi sustuğunda bile içinde yankılanmaya devam eder.